Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, gördüğünüzde bu kadar basit mi diyeceğiniz harika bir ekler tarifim var. Evinizde çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz, fırın kullanmadan, hamur hazırlamadan basit bir şekilde yapabileceğiniz bir ekler tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle pastacı kremamızı hazırlayalım. Bunun için tenceremizin içerisine bir çay bardağı şeker, iki yemek kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastası, iki yemek kaşığı dolusu unumu tenceremin içerisine aldım. Kuru malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Bu arada ben buğday nişastası kullanıyorum. Mısır nişastası buğday nişastasına göre biraz daha yoğun oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine iki su bardağı sütümü ilave ediyorum. dört yüz milim süt kullandım. bir adet yumurta sarımı da ekleyerek iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Pastacı kremam koyulaştı. Kıvamı oldukça koyu oldu arkadaşlar. Bu şekilde olması gerekiyor. İçerisine bir paket şekerli vanilyamı ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Pastacı kremamı iyice soğuttum. İyice soğutmanız çok önemli arkadaşlar. İçerisine bir paket krem şantimi ilave ediyorum. Çırpıcım ile iyice çırpıyorum. Yaş pasta için hazırlamış olduğumuz kremalardan biraz daha koyu hazırladım. Çünkü kedi dillerinin arasına süreceğimiz için akışkan olursa akma ihtimali var. Bunun için biraz daha koyu hazırlamanız daha iyi olur. Kremam kıvam alıncaya kadar çırpmaya devam ediyorum. Bu şekilde bir kabımın içerisine silikon sıkma torbamı yerleştirdim. İçerisine hazırlamış olduğum pastacı kremamı koyuyorum. Tamamını koydum ben. Sıkma torbamı da hazırladığıma göre artık ekler pastalarımı hazırlama aşamasına geçebiliriz. Artık ekler pastamın yapımına geçiyorum. Kedi dillerimi alıp süt ile iyice ıslatıyorum. Kedi dillerimizin yumuşaması için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Servis tabağımın üzerine koyuyorum. Aralarını aralıklı olarak koyalım.
Kedi dillerimi bu şekilde dizdikten sonra artık kremamı sıkma aşamasına geçiyorum. Gördüğünüz gibi kremamın kıvamı oldukça güzel oldu arkadaşlar. Eğer cıvık yapsaydık, biraz daha kıvamlı yapsaydık akma ihtimali vardı. Bu şekilde olduğunda kesinlikle akma olmuyor. Kedi dillerimin üzerine pastacı kremamı sıktıktan sonra tekrar bir kat daha süt ile ıslatıp kedi dillerimi diziyorum. Ben burada bir paket kedi dili kullandım. Bir paketin içerisinde iki tane oluyor. Yani yirmi dört tane kedi dili oluyor. yirmi dört tane kedi dilinden de bu şekilde on iki tane ekler pasta çıkıyor arkadaşlar. Pastacı kremam biraz arttı. Bir paket daha kedi dilim olsaydı bunun için de yeterli olurdu arkadaşlar. Yani toplamda bu şekilde yirmi dört tane ekler pasta hazırlayabilirsiniz. Ekler pastalarımı hazırladım. Kedi dillerimin yumuşaması için buzdolabıma koyuyorum. En az yarım saat kadar bekletiyorum. Ekler pastalarım buzdolabımda dinlenirken biz de çikolata sosumuzu hazırlayalım. Çikolata sosu için tenceremin içerisine bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı buğday veya mısır nişastası, buğday nişastası kullandım yine. Ve üç dört yemek kaşığı kadar şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Pastacı kremasında olduğu gibi çikolata sosunda da koyu bir kıvam olmasını istedim. Bunun için bir yemek kaşığı kullandım. Normalde bir tatlı kaşığı kullanıyordum malzemelerimi. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdım. İçerisine iki yüz elli milim sütümü ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Çikolata sosum kaynamaya başladı. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı kadar margarin veya tereyağı, bir tatlı kaşığı kadar da sürme çikolatamı ilave ediyorum. Eriyinceye kadar karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Çikolata sosumu ılımaya bırakıyorum. Ekler pastalarımı dolabımdan çıkardım. Hazırladığım çikolata sosumu üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi çikolata sosumun kıvamı da oldukça koyu. Her zaman yaptığım çikolata soslarından biraz daha koyu. Ekler pastalarımın üzerine çikolata sosumu gezdirdim. Çay kaşığı yardımıyla etrafına güzelce sürüyorum.
Diğer ekler pastalarımın üzerini de aynı şekilde çikolata sosuyla kaplıyorum. Üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. İsteğe bağlı üzerini farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekler pastalarım artık servise hazır. Bir dilim alıp sizlere nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Kesinlikle ekler pastadan farkı yok diyebilirim. Sadece hamur yerine kedi dili kullanıyorsunuz. Hem ekonomik hem de çok zahmetsiz bir tarif. Saatlerce uğraşmadan sizler de yirmi dört tane bu şekilde kedi diliyle ekler pasta hazırlayabilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Yeni tariflerimden, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın.